Allah Allah.
Ne oldu reis ya, cevap mı vermiyor?
Dur bir dakika.
E, çaresine baksana.
Alo. Ha abi. <coughs> Ben seni birazdan arasam. Tamam. Tamam. Bitti gitti işte.
Hı. Ee, başka?
Başka ne?
Sana bir soru sordum. Unuttun mu yoksa?
Aa, affedersin, neydi?
Seni eş. Tadını çıkartıyorsun değil mi?
Yanlış hatırlamıyorsam bana evlenme teklif ettin.
Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Nasıl yani?
Yani fikre bir itirazım yok ama usul yanlış.
Nasıl?
Bu teklifi benim sana yapmam gerekiyor.
Oo, eyvah, yandık o zaman.
Hmm. Belki de şey...
Hı?
Zeynep karım olur musun?
Ne? Ne dedin sen?
Sana evlenme teklif ettim.
Oh be! Aman Allah'ım, bu gerçek mi? Gerçek değil mi? Yani şimdi sen bana...
Evet. Hala cevabını vermedin.
<laughs> Evet, evet tabii ki evet. Bin kere evet. Evet tabii ki evet. <laughs> Yusuf,
Hı.
az önce arayan kimdi?
Sabri abi.
İşle ilgili mi?
Şey, önemli bir iş vardı. Birlikte gidecektik.
Sahi mi? Ve sen gitmedin.
Evet, gitmedim.
<laughs> Aman Allah'ım. Yusuf Miroğlu hayatında ilk defa beni kutsal misyona tercih etti. İnanamıyorum. Dördüncü bin yıla mı girdik acaba? <laughs> Yaşasın, kazandım işte. Artık istersen Ayşegül'le bile dans edebilirsin.
Canım benim.
Bıdı bıdı yapma. Söz veriyorum.
Yo, ben Sabri abi aramayı tercih ederim.
Tamam ama önce ben konuşacağım.
O kadar uzun boylu değil.
Hmm.
Evleneceğiz diye şimdiden hanım köylü olacak halimiz yok.
Yok ya. <laughs>
Alo. Abi. Şey, anca arayabildim, kusura bakma. Yo, önemli bir şey yok. <clears throat> Yani aslında önemli de Abi, biz Zeynep'le evlenmeye karar verdik.
Yaşasın. Sabri abi, ustanızı ayarttım sonunda. Nasıl ama? <laughs>
Tamam usta, tamam. Yandık.
Ne oldu?
Ustayı kaybettik.
Nasıl yani?
Evleniyorlar.
Ne? Reis doğru mu söylüyorsun? Ben var ya reis, bunu oynamazsam geberirim, Allah canım alsın. Allah! Dari ray, dari ray, dari ray, dari ray, dari re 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 re, ray ray, dari re ray. Oh, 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 oh!
Zeynep.
Al canım.
Aman sağ ol.
Aa, Nazlı.
Ya bu Nazlı böyle mi dinleniyor? Uyarmıyor musunuz?
Ya iyiyim.
Yusuf, o durmaz. Nazlı yapma böyle, abim bize kızacak. Ver şunu.
Yok,
Söz dinletemiyorum ki. Ver.
Ya iyiyim, bir şeyim yok benim.
Tamam,
Hadi otur sen.
Ee, ne zaman başlıyoruz? Ağzımın suları akmaya başladı.
Sen başla kızım. Bunların telaşı kolay kolay bitmez.
Bir dakika.
Bir saniye lütfen. Ee, size bir haberimiz var. Yani Zeynep ve benim.
Hayırdır?
Biz evlenmeye karar verdik.
Allah'ıma çok şükür. Abim. Zeynep, nasıl sevindim anlatamam.
Sağ ol Nazlı.
Ay. Kutlarım, çok sevindim.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Hey be! Yıllardır bugünü bekledim. Aslanım benim be.
Bu günleri gördük ya. Artık ölsem gam yemem.
Aa usta.
Ağzından yel alsın usta.
Ee, düğün ne zaman Zeynep ablacığım?
Dur bakalım, o kadar acele etmeye gerek yok.
Doğru. Acele etmeye hiç gerek yok.
Öylesine söylemiştim ben.
Tebrikler. Buna ne zaman karar verdiniz bakalım?
Sen sinemaya gittiğin gece.
Demek sizi yalnız bırakmaya gelmiyor. Şaka yaptım. Tebrik ederim Yusuf.
Teşekkür ederim.
Darısı senin başına Ayşegül. Ne o, yoksa istemiyor musun?
Kutlarım.
Teşekkürler. Ee, bir domates ver artık.
Gel canım.
Vereyim. Sağ ol canım.
Buyurun.
Gel, gel bakalım. Gel, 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 gel.
Ya ne garip değil mi? Yaralıyken yukarıları özleyip durdun. İyileşip oralara uçunca da burayı özledin. Hiçbir zaman özlemek bitmiyor. İnsanoğluna benziyorsun sen de. Gurbete gider sılayı özle, sılaya gider gurbeti özle. Evleni bekarlığı özle, boşanı evliliği özle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana danışmadan bir iş yaptım.
Maşallah. Gören de her işi bana danışarak yaptığını zannedecek.
Danışmıyor muyum ya?
Aslında senin bana pek danışasın yok da. Ben kendi kendime gelin güvey olup seni danışmış gibi farz ederek bir şeyler söylüyorsun.
İnsaf ya.
E, uzatma. Söyle ne iş yapmışsın?
Tahmin et.
Ben falcımın.
Sen tahmin edersin.
Sen pişman olduğun bir iş yapmış gibi görünüyor.
Yani tam pişman sayılmam ama korkuyorum.
O zaman anlaşıldı. Evlenmeye karar verdin.
Evet ama dediğim gibi korkuyorum.
Tabii korkacaksın. Evlenmekten korkmayanın aklı yoktur, aklı.
Evlenmek akılsızlık mı oluyor yani?
Yo. Evlenmek niye akıl işidir, niye akılsızlık. Evlenmek bir gazadır. Herkesin başına gelebilir. Zakınmak lazım ama ne kadar zakınsan da zakınanın gözüne çöp atarmış. Evlenmek niye benzer biliyor musun? Yazı duratma benzer. Yazı gelirse kadın kazanır, dura gelirse erkek kaybeder.
Her durumda biz yeniliyoruz.
Elbette. Ama sana ne dedim bir zaman? Yenilmek de bir bilimdir. Onu da öğrenmek lazım. Bunda dek tesellin olabilir. İyi bir hatuna yenil ki değilsin. Eh, doğrusunu söylemek lazımsa seninki hiç fena sayılmaz. Biraz hafif gibi görünüyor ama kumaşı ipekten olduğu içindir.
Gerçekten kumaşı öyle mi?
Kumaşı... Evlenmek yenilmenin zevkidir.
Akıyor nare nare, köpük taştan akıyor nare, narenin kaşı gözü nare, ciğerimi yakıyor nare, nare nare.
Vay damat gel buraya, gel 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 gel.
Durun, ne oluyor ya?
Yusuf'um. Allah tamamını erdirsin de.
Vallahi bana öyle bakma Yusuf. Sen evden çıktıktan sonra usta ben bunu dünya aleme ilan edeceğim deyip fırladı sokağa.
Evet, evet. Hakkım yok mu yani? Senin üzerinde hiç emeğim yok mu?
Olur mu o nasıl söz ustacığım?
Ee, bunca zaman senin yüzünden öldük öldük dirildik. Öyle değil mi? Bırak da bir, bir kere de biz hora tepip oynayalım. Kurtlarımızı dökelim değil mi?
Tabii tabii ya. Haydi haydi hop hop hop.
Yapmayın ya.
Hop.
Şen ola, şen ola düğün, şen ola.